Sonra o mutluluktan diyor ki destu pişaneş busiden girift. Elini alnını öptü onun. Elini alnını öptü deyince tabi burada müthiş bir ders daha. Bugün büyüklerin elini öpmenin saçma olduğunu, gereksiz olduğunu söyleyen bir sürü insanlar var. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri olsun vesaire dervişan olsun. Soruyorum size, şeyhlerini, ellerini, yaşları kendisinden büyük olduğu için mi öptü? Şems-i Tebrizi Mevlana'dan büyük müydü biliyor muyuz? Bilmiyoruz, onu da bilmiyoruz yani. O muhabbet ile elini, alnını öptü diyor. Kim söylüyor? Mevlana Celaleddin Rumi. Demek ki mürşidin elini öpmek edeptir. Sahabe-i kiram Resul-i Ekrem'in mübarek ellerini öptüler, dizlerini de öptüler. Onun mübarek abdest suyunu tutup üzerlerine sürdüler. Aşktır bu ya arkadaş. Aşk olmayan anlamıyor bunu yani. Aşık isen zaten delicesine sever. Elini de öpersin, ayağını da öpersin. Bundan büyük bir haz ve zevk alırsın, tad alırsın. O muhabbet ve o ikram, o saygı, o hürmet zaten sana ulum ikramların gelmesine vesile olacak. Ama bunu acayip karşılamak işte bundan doğuyor. Aşk yok kalpte. Mantıkla yürüyorsun. Bak, mürşidi mantıkla karşılayacaksın demedi. Aşk ile karşılayacaksın dedi. Onu can ile yüreğin arasına koyacaksın. Mevlana Hazretleri can ile yürek arasına koyacaksın. Onu görünce elinden alnından öptü diyor. Bu karşılamadan sonra vaz makamurah pursiden girift. Bak, yol nasıl? Hemen bunun sorularına başladı diyor. Bak, demek ki bu tarikat yolunda siz tabibi ilahisiniz. Bu yolu gitmişsiniz. Bu ulu devlete ermişsiniz. Bu yol nasıldır? Nasıl gidilir? Edebi nedir? Adabı nedir? Gireceğiz ya şimdi. Palas pandıras değil yani. Yol nasıl gidiyor? Bunları sormaya başladı diyor hemen. Bu da bize gösteriyor ki demek ki murşidi bulduğun zaman hemen edebi, adabı, tarikatın yolunu, Allah'a giden marifet yolunu, edeplerini, usullerini hemen öğrenmek için kolları sıvayacağız. Dervişlik demek tembel tembel yatmak demek değildir. Dervişlik Müslümanlık disiplininin bir üst seviyesidir. Müslümanlık disiplini bedeni Allah'a uydurmak, İslam'a uydurmak. Kalbe çok cüz'i bir şekilde öğretileri vardır. Bugünkü öğretilerden bahsediyorum. Dervişlik demek zaten Müslümanın hakikati. İlk etapta Müslümanlıkta ne yapar? Namaz kıl. Bedenini secdeye alıştır.
Allah'ın farzlarını yerine getir. İbadetini yap. Kadın isen kapalı ol. Tesettürlü ol. Bu birinci etap. Bunun olgunlaşma hali ki dediğimiz kalbini eğitmek o dervişlikte oluyor. İslam'ın hakikatine ermek de budur zaten. Hakiki Müslüman. Hakiki Müslüman kimseden kendini üstün görmeyen insandır. Herkese muhabbetle ayırt etmeksizin, hepsi benim Rabbimin kullarıdır diyerekten herkese muhabbetle bakan, birisine kızarsa yakın veya uzak diye değil, Rabbimi kızdırdı diye kızan. Bu hakiki Müslüman. Yanımdaki kardeşim hem ırkım benim ırkımdan olsun, Allah'ı kızdırdıysa kızarım. Dünyanın öbür ucunda olan insan Allah'ı memnun ettiyse severim. Bu gözle bakan insan. Her neye bakıyorsa Rabbimizin rızası ayarıyla bakıyor yani. Kimseden kendini büyük görmeyen insan, ne gibi bir büyüklük nispeti ortada konuşuluyorsa hepsi benim Rabbimindir. Hamdü sena sadece ona aittir diyen o kutlu insan. İşte o kalbin terbiyeleriyle oluyor. Girdi, o tabibi ilahi gördü, müjdeyle onu sardı. Hemen dedi ki sen benim baş tacımsın. Sen benim kalbimin ilacısın. Bu yol nasıl gidilir bana öğret. Edep nedir, adap nedir?